Herkese merhaba dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben deyim. Bugün sizinle beraber bir etkinliğe göz atacağız. P U B G Mobile'den hemen bir göz atalım şöyle. Böyle buraya geldikten sonra aşağılara doğru ineceksiniz. Bakın arkadaşlar, şurada bir e, etkinlik var gördüğünüz gibi. Bu etkinlik blackpink etkinliği ve e, bunları alabiliyorsunuz. Hemen şöyle bir bakalım neler alabiliyorsunuz. İşte üç tane bundan alır, alırsanız şöyle bir şey alırsınız. Ondan sonra on tane de iki yüz e, popülerlik puanını alıyorsunuz. Ondan sonra bakın arkadaşlar, bunlar etkinlik görevlerinden elde edilir ve ödüllerle takas edilebilir diyor. Süresi dolduğunda otomatik olarak parçalanır diyor. Bunu büyük ihtimalle e, drop'un içinden alacağız. Şu drop'un içinden alacağız büyük ihtimalle. Başka bir yerden çıkmıyor zaten. Oradan alacağız. Gördüğünüz gibi buradan ödülleri alabilirsiniz. Şimdi başka neler varmış onlara da bir göz atalım öncelikle. Ondan sonra nasıl yapılıyormuş beraber hepimiz görece-, göreceğiz zaten. E, zaten bunu göstermiştim size nasıl yapıldığını. Bunları topluyorsunuz, işte buradaki parçacıkları alabiliyorsunuz. Mesela ben şöyle yapayım. İki tane daha alabilirim bu parçacıktan. E, şurada da alabiliyordum da neyse, bitti yani. Ondan sonra dediğim gibi bakın görüyorsunuz burada işte arkadaşların takım halindeki bir maç tamamla diyor. Bir tane alabilirsiniz. Arkadaşların takım halindeki üç maç tamamla, bir tane daha alabilirsiniz. Öyle öyle bunları toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Biliyorsunuz ki e, sandıklar geldi ve bu sandıkları dedim ki boş boşuna çekmeyeyim dedim. Zaten bizim arkadaşlar zaten almazlar, alamazlar dedim. E, o yüzden çekmemiştim. Şimdi o sandıkları da size göstereyim arkadaşlar. Nasıl bir sandık olduğunu gördüğünüz gibi e, ilk gelmeden önce ben bunu çekmiştim zaten. E, bir yer, bir yerlerden bulup bulup getirdim size, çektim bunu. Görü-, gördüğünüz gibi şöyle bir şey aslında. Görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Görebiliyorsunuz yani. Kıyafetler iyi güzel yani. Pek benim işime yaramaz çünkü e, YouTuber'ım ama öyle büyük YouTuber'lardan değilim. Adamlara U C geliyor. Çatır çutur çıkartıyorlar. E, P U B G tarafından U C veriliyor. Hep her türlü çıkartıyorlar adamlar. E, bize U C verilmediği için, kendi cebimizden yatırdığımız için hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyoruz. E, İnan bana U C gelirse zaten ben insanlara e, burada sandık açardım. Yani hepsini çıkartmaya çalışmazdım. İnsanlara da Royal Pass dağıtmaya çalışırdım. E, yani Kendi cebimden hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Yapacak bir şey yok. Şimdi e, muhabbetimize geçelim. Burada gördüğünüz gibi sandıklar var. Bu sandıkları çıkartabilirsiniz. Şimdi e, bu drop veya e, albüm neredeymiş ona bir göz atalım öncelikle. Öncelikle Pochinki tarafında bir tane e, panel var galiba. Orada bir tane albümü var. Bir tane de drop'un içinde, drop'tan gittiğin zaman drop'un içinde olması gerekiyor. E, şimdi bir göz atalım. Önce şöyle tek kişilik tek kişilik girelim maça. Bir drop arayalım. Bakalım nerede drop varmış. Hemen bir drop'a bir göz atalım. Neyin nesiymiş veya içinde ne varmış ben de çok merak ediyorum. Şimdi drop'a bir göz atacağız arkadaşlar. Hemen şöyle e, bakacağız. Nerede bu drop? Hemen şöyle bir göz atayım. E, tek kişilik gireceğiz buraya dedik ve tek kişi girmeye başlayacağız. E, drop'un başına gittiğim zaman tekrar videoyu başlatacağım arkadaşlar. Çünkü e, biliyorsunuz ki drop bulmak çok zor. E, Blackpink etkinliği bayağı güzel bir etkinlik. Görüyorsunuz pembe uçağımız da var artık. E, her şey pembeye dönüştü. Ayol mayol olacak galiba oyun yakında. E, bizim erkekler de ayol diye seslenecek. Yani onlar da pembeye dönüşecek. Arapları düşünemiyorum artık. O Araplardaki ses kimsede yok biliyorsunuz. O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi drop'un attığını görüyoruz şu anda. Drop şu anda yavaş yavaş aşağı doğru iniyor. Hemen gidip bir drop'a bakalım. Drop'un içinde neler varmış. Ben de çok merak ediyorum sizin gibi. Şimdi drop'a doğru hızlıca bir yanaşıyoruz. Bakalım içinde inşallah e, dediğimiz şey vardır diyecektim ama. Oy. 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 Oo! Adamı vurdum. Çok iyi. Çok iyi. Az kala dedim beni götürüyor valla. Vallahi dedim beni götürüyor. İyi vurdum. İyi iyi, güzel güzel. Dedim oğlum buraya kadar geldik, ölmek yok. Dönmek yok. Ya vuracağız ya vuracağız. Başka çaresi yok. Ya o bizi vuracak ya biz onu. Abi demek ki bazılarında var ya, bunda yok. Bunda yok abi. Bu bizi vursun, bunda yok. Demek klasik modda var arkadaşlar. Burada yok. Evet arkadaşlar, bu drop'un her yerde olmadığını söyleyebilirim. Bakın pembe yanıyor, görüyorsunuz. Az önce başka serverda girdik. Başka yere girdik. O, orada yoktu. Yani Livik'te yoktu. Sadece Erangel'da var. Haberiniz olsun. Biraz ses çıkıyor, kusura bakmayın. Drop'u kovalayacağız. Başka çaresi yok.
Evet abiler, drop'a geldik. Gördüğünüz gibi pembe yanıyor. Görüyorsunuz. Evet, drop'a geldik. Gördüğünüz gibi bunun içinde bakın arkadaşlar, şurada albüm. Sadece şu albüm için geldik. Başka bir şey değil ha. Tarayacağız abi. Geleni geçeni tarayacağız abi. Baş... Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi albümü aldık. Şimdi albümü incele diyoruz. Bakalım ne yapıyormuş, ne de yapıyor. Etkinlik görevinde elde edilir ve ödüllerle takas edilir. Süresi olduğunda otomatik olarak yok, yok olur. otuz sekiz gün süresi var. Dediğim gibi bunları droplardan alabilirsiniz. Her türlü alabilirsiniz oradan. Ondan sonra aşağılara in, inmeden önce şuraya gelmeyeceksiniz. Bu arkadaşlar bakın böyle bir kıyafet de gelmiş, göstereyim dedim. Paketlerden bakabilirsiniz, görebiliyorsanız burada. Böyle bir kıyafet var, görebiliyorsunuz arkadaşlar. Almak isteyen alabilir. Çok tatlı bir kıyafettir. yüz elli U C büyük ihtimalle. Sınırsız sanırım bu da. Tam olarak bilmiyorum. Büyük ihtimalle sınırsızdır. Şimdi e, böyle bir etkinlik olduğu için çok güzel aslında ama popülerlik bizim işimize yaramadığı için, e, işimizi görmeyeceği için sıkıntı yok. Yani neredeydi? Et-, event bölgesinde. Event'ten aşağılara doğru ineceğiz. Durun şunları bir alayım. Şunları bir alayım arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz burada da bir görev var. Görebiliyorsunuz. Burada silahlar falan alabiliyorsunuz işte. Önemli olan zaten şu, görüyorsunuz. Bundan alırsak görüyorsunuz. beş tane burada veriyor. Ondan sonra arkadaşlar bunları hep yapmaya çalışın. Elinizden geldiği kadar görebiliyorsunuz. Ondan sonra dediğim gibi buraya geliyorsunuz. Tekrar bakın alıyorsunuz. Az önce maçlara girdik, tamamladığımız için veriyor şu anda bize. Normalde maça girmeden vermez arkadaşlar. Dediğim gibi bakın arkadaşlar, bir tane daha alırsanız şöyle bir şey alabilirsiniz. iki üç popülerlik bir şeyi bu da. İşin, işinize yaramaz. Benim işime de yaramaz. Yani yaptım göstereyim dedim. Ee, iyi bir aslında iyi bir şey getirmemişler desek daha mantıklı olur. Yani işimizi görecek bir şeyler değil bunlar arkadaşlar. Ee, daha düzgün bir şeylerin getirmesi lazım. Çünkü her şey paralı olduğu için insanlar artık ne yapacağını bilmiyor oyunda. O yüzden ee, bu tarz görevler geldiği zaman ben çekip size atarım, size bildiririm. Siz de önceden yaparsınız. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ücretsiz bir şekilde unutmayın. E, bu videoda buraya kadar. Hoşça kalın. Kendinize cici bakın.